Merhabalar. Arkadaşlar, bugün sen bu hayatında vermen gereken en zorlu sınav hangisi, nedir diye soralım. Bugünkü açılımın konusu bu olsun. Evet, zorlandığın ve veremediğin, vermek zorunda olduğun sınavın nedir acaba? Bir bakalım, kartlarımıza bir soralım. Hem enerji kartı kartına sorup bakalım. Üstüne de destekleyici melek kartı alalım. Evet, senin bu hayatında, aslında şimdiki hayatında veremediğin ve vermen gereken en zorlu sınavın nedir? Öğrenemediğin dersin nedir? Kartımız burada böyle kalsın. Bir tane melek kartı alacağım. Evet. Bu süreçte ne yapman gerektiğine dair melek kartımız yardımcı olsun. Evet. Şöyle koyarsak görünüyor mu? Heh, şu an görünüyor arkadaşlar. Üçüncü çakra baş melek Şamuel. Üçüncü çakra neremizde? Solar plexus, hara bölgemiz. Ee, kabullenememe. Hayatta olan biteni kabullenememe, itiraz etme, öfkelenme. Bakalım kartlar daha ne diyecek? Sözleşme kartımız. Eli kolu bağlı kartımız. Romantizm kapısı. Evet, sabır kartı. Sonuç kartımız, topluluk kartı. Kartlarımızın dediğine göre üstlerine destekleyici kart alacağım meleklerden. Evet. Sizin buradaki, bu dünyadaki veremediğiniz en ağır sınavınız neydi diye sormuştuk. Bakalım ona gelen kartımız, buraya gelen kartımız. Evet. <clears throat> Şimdi üstüne çektiğimiz kartlarla birlikte yorumlayalım. Ee, dedik ya en ağır sizin bu dünyada, şu hayatınızdaki geçemediğiniz, zorlandığınız sınavınız, sınavınız neydi dedik. Evet, e, kartların söylediğine göre arkadaşlar sabır. Siz burada sabır sınavını veremiyorsunuz, verememişsiniz. Evet, birkaç yaşamdır bu sabır sınavından sınanmış, sabır sınavından çakmış, daha doğrusu e, burayı geçememiş. Bu hayatınızda bu biraz daha ağırlaşarak, üstüne konarak, biraz daha hayat planınız ağırlaşarak şu anki bu zorlu süreci yaşıyor olabilirsiniz. Başarıyı gözünde canlandır dedi sabır kağıdım, pardon kartımızın üstüne gelen bakın melek mesajı. Başarıyı gözünde canlandır. Kendini bu durumu gayet güzel idare ederken gör ve olumlu bir sonuca inan. E, melek destekleyici aldığımız melek kartı sabır kartının üstüne çektiğim karta bakar mısınız? Aslında bu sınavı verebilmeniz için kendinize inanın. Başaracağınıza inanın. Bunu başardığınızı gözünüzün önünde canlandırın dedi meleklerimiz. Evet, bu sonucu gör ve buna inan. İnandığın şeyi başaracaksın. Ee, öncelikle toparlayalım bir konuyu. Burada veremediğiniz en ağır sınavınız sabır. Peki bu sabır sınavını niçin verememişsiniz? Bakın, e, sisteme itiraz etmek, hayata itiraz etmek, hayatta yaşadıklarınıza itiraz etmekten kaynaklı. Çünkü e, üçüncü çakra verdi. Yani başlangıç kartımız bu. Siz niye bu sabır sınavını veremediniz? Çünkü siz bu dünyadaki oluşan, yaşadığınız her şeye itiraz etmişsiniz. Biraz aceleci davranıp e, her şeye birden sonuç almak, birden oluşmasını beklemek buradaki sınavdan kalmanızı sağlamış dostlar. Üstüne çektiğimiz kart neydi bunun? Baş melek Mikail'den korkuyla geçmiş ilişkilerden gelen aşk bağlarını, eski bağlarını hepsini temizleyerek seni yıkıcı kalıplardan kurtarmasını iste. Ee, buradaki aslında şunu da anlayabiliriz. Üçüncü çakra veren ilk başlangıç kartımız, üçüncü çakra veren ve üstüne bağlarını kes dedi meleklerimiz verdiği kart. Siz geçmiş yaşamlarınızda da ilişkiye dair bir takım zorluklar yaşamış, Burada artık e, çok hırpalanmış, istediğini elde edememiş ve bu durumda şimdiki hayatınızda çok fazla sabırsızlık çalıştırıyor olabilirsiniz diyor kart. Buna bağlı geçmiş yaşam ilişkilerine, geçmişten gelenlerin bağını kesmek için burada bir şifalanma yapmak için baş melek Mikail'den bu geçmiş ilişkilere dair korkuların için bağlarını kesip şifalanma talep edebilirsin dedi dostum. Bunun e, sözleşmen, sen bu hayatına bu sabır sınavını artık bu hayatta vereceğim diye sözleşmeyle gelmişsin bak. Gelen kartlara bak. Sözleşme kartının üstüne destekleyici ve e, melek mesajı ne diye çektiğimiz indigo kartı çıktı gene. Sen evet ben her seferinde bu sabır sınavından kalıyorum. Bu sabır sınavını artık ben bu hayatımda vereceğim diye anlaşma yaparak diğer boyuttan bu hayat planını hazırlanırken bu anlaşmayı yaparak gelmişsin. E, ve hayatına da e, birçoğunuzda olabilir bu, hepinizde olmasa bile bir indigo, e, zorlayıcı bir indigo alarak, bakın sizin sabrınızı o kadar çok zorlayacak ki bu. O kadar e, çok yıldıracak sizi, o kadar çok e, hayatınızı e, olmaza sokacak. Siz orada o sabır sınavını verebilmeniz için, bir yandan da kendinizi kaydırmadan mücadele edebilmeniz için bir indigo alarak gelmişsiniz bu hayat planında. Böyle bir sözleşmeniz var. Indigo'nun altında sözleşme kartı bakın. Diğer kartımıza bakarsak, evet, e, siz bu sözleşmeden dolayı, yaptığınız sözleşmeden dolayı ve artık e, yaşanılan her şeye itirazdan dolayı çok fazla itiraz geliştirip, buradaki kartımızın üçüncü çakra kartının verdiği gibi çok fazla e, itiraz geliştirip, çok fazla e, yargıyla yaklaşıp e, ve bu süreç sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok yıpratmış ki dostlar, eliniz kolunuz bağlı bir çıkmazda gibi hissediyorsunuz zaman zaman. Her an değil ama öyle bir zaman oluyor ki e, nasıl toparlayacağınızı, nasıl düzene sokacağınızı, bu işin içinde nasıl çıkacağınızı bilmediğiniz anlar oluyor. Bu zorlu süreç, kalp çakrası üstüne gelen melek mesajımız. Aradığın cevap hemen şimdi kalbinde. Sevgi vermeye ve almaya açık ol dedi bakın.
Yani aslında sen kendini bu şekilde eli kolu bağlı bırakıyorsun ama bak bütün e, sorularının cevabı kalbinde. Seni bu hale bırakan bütün soruların cevabı senin kalbinde. Sen sevgiyi koşulsuzca alıp vermeye açık ol. Sen sürekli kendini bu şekilde bak yargılarsan, sürekli yargı geliştirirsen, üçüncü çakramız, sürekli öfke geliştirirsen, hayata dair, yaşama dair, yaşadıklarına dair sürekli kızgınlık ve öfke, e, hırs içinde olursan, evet, e, kalp, kalp alanın o sevgiyi dönüştüremeyecek. Kalp alanında o sevgin rahat bir şekilde dönüşemeyecek dedi dostlar. Romantizm kapısı. Kendinize aşkı yaşamak için, yaşatmak için de e, fırsat tanıyın. Yani burada tamam e, hayatınızdaki sözleşmenize odaklanmış olabilirsiniz. Hayatınız, hayat amacınıza odaklanmış olabilirsiniz. Bunu başarmak için çabalıyor olabilirsiniz ama e, kalbinizin çiçeklenmesine, kalbinizin kanatlanıp uçmasına, sevip sevmeye açık olun. Bu konuda meleklerden yardım istedin mi? Hayatına birinin girmesi için, hayatındaki insan ile istediğin aşkı yaşayabilmek için meleklerden yardım istedin mi diyor kartımız bize. Peki buradaki melek mesajımız nedir? Meleklerin bu durumda sana yardım etmek istiyor. Bununla beraber özgür iradenle yaptığın seçimlere müdahale etmeden önce senden izin bekliyorlar. Sen bu konuda meleklerden yardım istemediği için sana burada beklemeye almış meleklerimiz yardım talep gelirse e, hayatındaki evet o veremediğin, e, kalbindeki o sevgiyi koşullandıramadığın ve burada elin kolu bağlı bir şekilde kaldığın durumu şifalandırmak için sana yardım edecek meleklerimiz diyor. Sabır kartımız. Evet, senin sınavın neydi? Sabırdı. Senin buradaki geçemediğin, vermen gereken sınavın sabırdı. Peki üstüne gelen başarıyı gözünde canlandır. Sen bunu yaptığını hayal et. Sen bu sınavı bu sefer bu hayatında geçtiğini, başardığını hayal et. Ve e, kalbini aç sevgiye. Aşka kalbini aç, kapatma. Kalbini kapatırsan şayet e, senin enerjin düşecek. Sen sevgiyi de yaşamalısın. Özgürce sevip sevilmeyi, sevgi alıp vermeyi de yaşamalısın bir yandan. Ve kendini her anlamda başarılı görmelisin. Bunu gözünde canlandırmalısın arkadaşım.
Kök çakra ve topluluk, evet, sevinç kartımız var. Ee, sen bu hayatında bu sabır sınavını vereceksin. Son kartımız bu. Sonuç kartımız bu bir kutlamadır. Ee, buradaki sevinç, çiçekler içindeki üç bayanın sevinç içinde bir kutlama yaşaması, bir topluluğun kutlama yaşaması e, senin bu hayatında geçmiş yaşamlardan da bu hayata taşıdığın ve veremediğin, üst üste binmiş ve seni bu hayatta zorlayan bu sabır sınavından geçeceğini vurguluyor, müjdeliyor. Kök çakra kartımız var. Üstüne gelen melek mesajımız. Evet, sen bu kutlamayı yapacaksın ama e, meleğin, melek mesajlarının uyarısı nedir bir bakalım. Kelimelerin alacağın sonucu belirlediğinden evini, kariyerini ve para durumunu tanımlarken yalnızca olumlu düşünceleri seç. Burada biraz e, aslında olumlama yaparken, düşünürken, bir şey isterken, talep ederken e, burada bir inançsızlık çalıştırdığını da vurguluyor melek mesajımız. Eğer sen daha olumlu, daha yapıcı bakarsan ve kendine güvenirsen, hani burada dedi ya başarıyı gözünde canlandır. Ki e, buradaki yapabileceğin durum gerçekleşsin artık. Bu sınavın bir başka hayatına aktarılmasın arkadaşım. Bunu yapman için daha yapıcı, daha olumlu düşünmen lazım. Evet, tek kalan şey aslında ne diyor kartlarımız bize? Şu an için senin tek kalan şey bu başarıyı yakalayabilmen için, bu sabır sınavından bu hayatına geçebilmen için biraz daha yapıcı cümleler kullanman, daha olumlu cümleler kullanman, kendine inanman, bunu başaracağına inanç geliştirmen ve önceliğin kendine inanman. Kendine inandıktan sonra bunun devamı gelecek. Kök çakradaki bu olumsuzlukları da yapıcı, daha yapıcı düşünerek, daha yapıcı konuşarak e, hayatın aslında daha pozitif yanlarını görerek e, bakmaya çalışırsanız, evet, bu sınavı bu hayatınızda vereceksiniz. Bu hayatınızda vermek için zaten sözleşmeyi yapmışsınız. Evet ve özellikle de kendinize öyle bir sözleşmeyle gelmişsiniz ki arkadaşım, bir zorlayıcı figür hayatınıza alarak. Bakın sözleşmenin altında ne vardı? Bir indigo çocuk. Bir indigo vardı. İndigolar e, evet gerçekten zorlayıcı, e, biraz lider, e, çok fazla yönlendirilmeye gelemeyen, daha çok savaşçı ruhlar. Böyle biri sizin hayatınıza sizi zaten baştan sona zorlayacaktır.
Evet, bu sınavı verebilmek için, o sabır sınavını geçebilmek için sizi zorlayan birine ihtiyacınız vardı zaten. Sınavınız sabır sınavı ve siz bu sınavı zaten yarı yarıya halletmişsiniz arkadaşlar. Sonrasında kalan tek şey bu kutlamayı yapabilmek için biraz daha yapıcı ve olumlu düşünmek. Düşüncelerinizdeki olumsuzluğu da temizlediğiniz anda sabır, sabır, sabır sınavınız tamamlanmış olacak. Evet dostlar, bugünkü melek mesajımız ve açılımımız bu kadardı. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.